Başka bir şey yok. Beni affet.
Söyleyeceğini söyledin balıkçı. Hadi. Çık git artık.
Lütfen. Beni affet.
Nereye balıkçı? Hikmet Karcı nereye?
Balıkçıyı ve Hikmet Karcı'yı tesadüfen bile göremeyeceğin kadar uzak bir yere götürüyorum. Hayatından çıkıyorum.
Lüzum yok. Teklifini kabul ediyorum.
Cemile. Sen delirdiğinin farkında mısın Cemile? Sen bu adamın ne mal olduğunu anlamadın mı Cemile? Ne diyorsun?
Duydun mu beni? Evlenme teklifini kabul ediyorum.
Cemile!